İyi günler arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. ibrahim çevrük nokta com için hazırlamış olduğum JavaScript derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfırdan JavaScript derslerimizde bu dördüncüsü sanırım. Bu dersimizde arkadaşlar karşılaştırma operatörlerinin nasıl olduğunu göreceğiz. Bu da aynı e, koşul belirtme işlemlerinde kullanılması e, muhtemel olan komutlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Bu işlemlerle birçok e, doğrulama, sağlama işlemleri gerçekleştiriyoruz. E, fazla laflamadan direkt konuya geçmek istiyorum. Şimdi JavaScript'te arkadaşlar e, olan bütün e, mantıklar P H P'de de yer almakta. Yani P H P'yi bilen bir kişinin JavaScript bilme olasılığı çok yüksektir. Zaten e, sadece şöyle kabataslak biraz bakması yeterli olacaktır. Şimdi karşılaştırma için arkadaşlar, karşılaştırma zaten adı üstünde, bir şeylerle karşılaştırma yapabilmek için en az iki tane değerin olması gerekiyor. Bunun için ben iki tane e, şöyle büyüteyim tekrar daha iyi görünsün. E, sayı bir, e, sayı iki diye bir değişken oluşturacağım. İşte buna on var sayı iki diyelim, buna da yirmi diyelim. Böyle basitçe bir e, sayı değeri girelim arkadaşlar. Bu ikisini nasıl karşılaştıracağımızı göreceğiz. Ama onun öncesinde karşılaştırma ifadelerini bir açıklamalarını yapalım. Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi küçüktür ifadesi. Matematiksel zaten biliyorsanız bu büyüktür ifadesi arkadaşlar. Bu da zaten eşittir ifadesi. Ee, ama bunlarla beraber bunların daha gelişmiş olanları da var. Mesela e, bunu alta yazalım karışmasın. Mesela küçük eşit bir sayımız hem küçük hem eşit olabilir ya da büyük ve eşit olabilir. Eşittir eşit olabilir. Yani tam anlamıyla aynı sayıya eşittir arkadaşlar. Veyahut da arkadaşlar değildir eşit ifadesini kullanıyoruz. Ee, şimdi bunların nasıl olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Burada bir tane e, her işlemimizi yaptığımız gibi dokümentimize arkadaşlar e, e, işlemlerimizi göndereceğiz. Document diyorum arkadaşlar ve write diyorum. Burada bekletiyorum. Şimdi buraya geldik. Sayı bir. Önce neden başlayalım? Sayı bir küçüktür sayı ikiden dedim arkadaşlar. Ben buraya toplama, çıkartma, çarpma değil de ne yaptım arkadaşlar? Bir karşılaştırma operatörü kullanarak iki sayının karşılaştırmasını yaptım. Böyle bir karşılaştırma yaptığımda arkadaşlar bana çıktı olarak şöyle büyüteyim. True dedi. True arkadaşlar doğru anlamında. Bakalım. Sayı bir on, sayı iki yirmi. on küçüktür yirmiden. Doğru mu? Doğru. Cevap ne geldi arkadaşlar burada? True geldi. Yani bu benim işlemimin doğru olduğunu gösteriyor. Yani çalışan bir işlem. Ben gidip de Sayı bir büyüktür sayı ikiden desem, yani on büyüktür yirmiden demiş olsaydım arkadaşlar, o zaman çalıştırdığımda false dedi. Yani arkadaşlar ne dedi? Bana hatalı dedi, yanlış bu dedi. Tamam, hadi bu da oldu dedik. Peki dedim, e, sayı küçük ya da eşittirse dedim. Bakalım. True dedi. Zaten ne yaptı arkadaşlar? Sayı küçüktür de kabul etmişti. Eşit olduğunda da kabul et dedik. Eşit olmadığı için, e, küçük ifadesi kullanıldığı için arkadaşlar ikisinden bir tanesi tutsa bu işlemi true olarak döndürecektir. Şimdi gidelim diyelim ki büyük ya da eşit diyelim arkadaşlar. Bu şekilde büyük ya da eşitse sen bana false değerini döndür dedik. Neden arkadaşlar? Çünkü bu sayı büyük değil. İlk baktı büyük mü bu sayı ikiye göre? Değil. on yirmiden büyük değil. Bunu geçti. Peki dedi on dedi yirmiye eşit mi dedi? Baktı hayır, o da değil. O zaman dedi senin yaptığın işlem yanlış dedi arkadaşlar bana. Bir de eşittir eşitse var. Sayı bir sayı iki eşitse ifadesi kullanılır. Eşittir eşitse ile tanımlanır arkadaşlar. Bu da yenilediğimde false, yani sayı birbirine eşit değil dedi. Peki şöyle diyeceğim. Değilse eşit sayı ikiye. Sayı bir değilse eşit sayı ikiye dedim. True dedi. Evet, yani sayı bir sayı ikiye eşit değildir dedi arkadaşlar. Bu şekilde de geldi. Şimdi yirmi yirmi diyeyim arkadaşlar. Bu şekilde eşitlik sağlayalım. Dedim ki sayı iki sayı birden büyüktür dedim ben buradaki ifadede. Dedi ki bana false, yani yanlış. Ama dedim ki sayı iki hem büyük hem de eşit olabilir dedim. Öyle bir ifade, işte ikisinden bir tanesi ya da ikisi de aynı anda olabilir dedim. Yeniliyorum. True dedi. Ama sayı iki sayı birden büyük değil. Bu ifadeye baktı, olumsuz geçti. Eşit mi diye baktı. Eşit olduğu için true değerini döndürdü arkadaşlar. Bunun olduğu gibi şu ifade de arkadaşlar eşitse küçük ifadesi, bu da true olarak dönecektir arkadaşlar. Neden? Çünkü sayılar birbirine eşit ama küçüklük büyüklük ifadesi yer almıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da bir sorun teşkil etmiyor. E, mantıksal operatörlerde arkadaşlar bu şekilde ne, ne varmış yani, hem küçüktür büyüktür yapabileceğimiz gibi eşittir eşittir, hem küçüktür hem eşittir, hem büyüktür hem eşittir, hem de not eki olan arkadaşlar genelde not eki olarak geçen ünlem işareti olumsuzluk katar. E, değilse eşit, değilse denk gibisinden kullanılır arkadaşlar. Mesela denklik ifadesi e, de kullanılabilir. üç tanesiyle yazdığımızda e, denk olduğunu söylüyor arkadaşlar birbirine sayılarımızın.
Ee, bu karşılaştırma operatörleri de bu kadar arkadaşlar. Bu biz karşılaştırma operatörlerini genelde koşul belirtme işlemlerimizde kullanıyoruz. Bunun için temel bir e, giriş yapmış olduk. Zaten ilerleyen derslerde işlediğimizde daha da pekişmiş olacaktır. E, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.